Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Photoshop'ta layer'ların ne işe yaradığını öğreneceğiz arkadaşlar. Bunun için öncelikli olarak ben bir tane resim alıyorum. Photoshop'umda açıyorum arkadaşlar. Öncelikli olarak layer'ların ne işe yaradığını bahsedeyim. Layer'larımızı resim yaprakları gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Üzerinde çalışacağımız bizim bir alanımızdır layer'lar. Ne kadar çok layer'la çalışırsanız sizin için o kadar kolay olur. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir ekranımızda kuş vardır, bir de çiçek olduğunu düşünelim. Bunu ayrı ayrı layer'lara yaparsak çalışmamız daha kolay olacaktır. Diyelim ki çiçek üzerinde bir değişiklik yapmak istedik ya da bir şeyler değiştirmek istediğimizde kuş layer'ıyla diğer layer ayrı olduğunda değişiklik yapmamız daha kolay olacağı için bu yüzden layer'ları bol bol tercih etmeliyiz bunun için. Gelelim burada layer penceresine nereden ulaştığımızı gösterelim. Windows penceresinden Layers ya da F7'yi tıklayarak bu ekranımıza ulaşabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu layer penceremizde çeşitli özellikler bulunmaktadır arkadaşlar. Bu özellikler daha fazlalıklı ağırlıklı olarak aşağıdakileri kullanacağız. Aşağıdakileri kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bu benim arka plan rengim gibi görünüyor. Ben bunu layer'a çeviriyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradan istediğim kadar layer ekleyebiliyorum. Silebiliyorum buradan layer'larımı. Buradan grup oluşturabiliyorum arkadaşlar. Grup ne işe yarıyor diye soracaksınız. Biraz önce söylemiş olduğum gibi kuş ve çiçek resminden bahsetmiştim. Diyelim ki çiçek üzerinde birçok değişiklik yaptık. Onlara layer'lar ekledik ve kuşlar oldu diyelim. Bu ikisini gruplandırırsak üzerinde değişiklik yapmak istediğimizde arkaya dönüp geriye dönüp teker teker aramaktansa grubun içine girerek burada özelliklere ulaşabiliriz. Bu yüzden kullanışlıdır. Photoshop'ta çalışırken birçok layer'ımız olacak arkadaşlar. Belki yüzlerce, belki binlerce layer'ımız olacak. Bu yüzden 3-5 layer'dan bahsetmediğimiz için aramak gerçekten zor olacaktır. Bunun için gruplandırmak gerçekten güzel bir özellik. Burada kilit özellikleri var arkadaşlar. Bu kilit özelliği niye işe yarıyor diye soracaksınız. Bu kilit özelliği de diyelim ki ben layer 1'de çalışma yapacağım. Layer 2'yi kilitliyorum. Bunu kilitlediğim anda artık layer 0 üzerinde hiçbir değişiklik yapamayacağım. Yani arka planın üzerinde hiçbir değişikliğe izin vermeyeceğim. Yanlışlıkla da olsa değiştiremeyeceğim. Ve layer 1 üzerinde işlem yapabileceğim. Bunun için kaldırıyorum. Ya da arkadaşlar ben tamamını kilitlemek istemiyorum. Silme işlemini iptal etmek istiyorum. Ya da yazı yazma işlemini iptal etmek istiyorum. Ya da konumlandırma işlemini iptal etmek istiyorum gibi seçeneklerimiz de var. Mesela bu konumlandırma işlemimizi artık tamamen kilitliyor. Artık hiçbir şekilde bunu konumla ilgilenemiyoruz. Bize burada because the layer locked yazıyor. Yani layer'ımız kilitli diyor. Şimdi açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, artık konumunu değiştirebiliyorum. Buradan artık yazı yazma işlemimiz için artık bir kilit ekranı oluştu. Buradan da artık hiçbir şekilde yazı yazamayacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi artık izin vermiyor. Hemen onu da açalım. Evet arkadaşlar, açtığımıza göre artık istediğimiz gibi görmüş olduğunuz gibi şekiller çizebiliyorum arkadaşlar. Kilit olayını da anladığımıza göre şimdi arkadaşlar opacity ayarımız neymiş bunu öğreneceğiz. Opacity ayarımız bizim için çok güzel bir ayar, fakat bunu şununla göstermek istiyorum. Hemen bir resim daha, bir layer'ım var. Bunu sileyim. Şu görmüş olduğunuz layer'ıma bir tane resim daha almak istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi konumlandırmamı yapıyorum. Boyutlarını ayarlıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu bebeğimizin resmini boyutlandırmasını yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Evet arkadaşlar, buraya geliyorum ve layer'ımın opacity ayarını düşürüyorum. Yani opaklığını, alttaki resimle bütünlüğünü oluşturacak bu. Görmüş olduğunuz gibi şeffaflığını ayarlıyor arkadaşlar. Ne kadar sıfıra yaklaştıkça sanki bir daha bütünleşiyor resimimizde. Opacity ayarımız budur arkadaşlar. Çok kullanacağımız bir özellik. <clears throat> O yüzden bunu iyi öğrenmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi opacity ayarımız da budur arkadaşlar. Layer'larla ilgili şimdilik bilmemiz gereken özelliklerimiz bunlar arkadaşlar. Şu alt menüyü tanıtmak istiyorum size bir de. Burada görmüş olduğunuz gibi özelliklerimiz var arkadaşlar. Resimlere verilen özellikler burada bulunmaktadır. Ya da adjustment özellikleri, yani renklendirme ve benzeri değişiklikler, aydınlık ya da renk, ton, renkte ayarlarımızı bu bölümden yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdilik layer ayarlarımız bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.